Lina ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem?
Yaprak oynuyorum.
Seksek mi oynuyorsun? Ama orayı tek ayakla gideceksin. Tek ayak zıpla orayı. Heh, evet. Heh, evet. Oraya iki ayakla basacaksın. 4 ile 5'e ve 7, 8'e iki ayakla basacaksın. Tek ayak bas oraya. Başla 6'ya tek ayak. Tek. Böyle. Evet. Şimdi iki ayağınla 4, 5'e bas. Evet. Şimdi tek ayakla 1'e kadar git. Bakalım yapabilecek misin? Evet. <laughs> Aferin sana. Şimdi tekrar yap bakalım. Tek ayak zıpla zıpla. Evet evet. Ay! Fren alamıyor Lina. Başka ne oyun vardı Lina? Seksek vardı değil mi? Taş atıyorsun, zıplıyorsun. Buraya mı getirdin sen bütün oyuncaklarını? Kız bu ne? Ah, maske. Pembe maske. Kimin bu?
Nina.
Lina'nın mı? Sana bir oyun getireceğim. Bekle, tamam mı burada?
Ma.
Bulgur getiriyorum. Bulgurla ne oyun oynayacağız? Bak bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya sayı yazacağım parmağımla. Bakalım Lina bilebilecek mi? Şimdi ne yazacağız bakalım. Ben biliyorum bu rakamı. Bu kaç?
7.
Hayır, tekrar bak. Bak.
O. 1.
2.
2.
Bilemedi Lina. Yine bende. Şimdi düzeltelim. Şimdi daha kolay yapalım o zaman. Heh. Bu kaç?
7.
1.
1.
Neden bilemiyorsun? Hiç belli olmuyor mu arkadaşlar ya? Heh, böyle açarsak 1 oldu gözüktü.
1.
Evet, 1. Şimdi yine bilemediğin için yine bizde. Şimdi heh, bakalım bulabilecek misin?
Ama 1 olsun.
Heh. Bu kaç? Gözükmüyor mu? Ama ben görüyorum bak böyle. Bir de böyle. Bilirsen sıra sende. Arkadaşlar aslında çok belli. Lina bulgurlardan göremiyor. Ne anneciğim o? Ne o anneciğim?
3.
Aferin sana. Şimdi sıra sende. Bakalım Lina sen de yap şimdi. Bakalım sen yapacaksın. Ha, öyle mi yapayım? Hı.
Hayır,
0. Bildin mi? Bildim arkadaşlar, bakın Lina bildin diyor. Şimdi başka. Şimdi hadi bakalım.
Nereye ben?
Yine sende, evet. 6.
Ata.
Bildin mi? <laughs> Aferin bana.
Niye oturdun?
Ama ben hep ayakta yapıyordum. Neden oturdun?
Mami,
Tamam, he, otur otur. Yorulduysan otur. He? Yorulmadın mı? Tamam.